Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik 4,5 milyon TL'lik ihale kazandığını açıkladı. Baktığımız zaman yapılan açıklamada şirketimiz Çanakkale Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü tarafından 7. ayın 29'u 2021 tarihinde düzenlenen sözleşme kodu olan Çanakkale Organize Sanayi Bölgesi Elektrik Üst Yapı Modernizasyonu ve SCADA programının kurulumu ile otomasyonun sağlanması ihalesine katılmış olup 4 milyon 467 bin TL artı KDV tutarında ekonomik açıdan en avantajlı teklifi sunarak birinci sırada yer almıştır. İhale sonucunun kesinleşmesi için Kamu İhale Kanunu hükümleri çerçevesinde alıcı kurumdan sözleşme imzalanmasına ilişkin davet mektubunun gelmesi beklenecektir. Sonrasında sözleşme süreciyle ilgili olumlu ya da olumsuz gerekli açıklamalar yatırımcılarımız ve kamuyla paylaşacaktır. Tabii ki sözleşme davet mektubu gelmediği sürece arkadaşlar herhangi bir şey olmuyor. Sözleşme davet mektubu geldikten sonra ihalenin sonucu tam ve kesin olarak netleşiyor ve Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendisliğe kaldığı belirleniyor. Kamu platformuna detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.